Öl artık.
Öleceksin mi? Ay ne ölmez şeyler çıktılar ya. Ha burada dolap var. Dolabı açtım.
Quinn, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Bekle gidelim gidelim sabah olsun da. Aa yukarıda şey var, kutu var. Bakayım. He yukarıda kutu var gençler gelin.
Gece olacak.
Olsun amına ne olacak. Hayırdır yani, etinden korkanın kemiğine kat değil mi ha?
Ev yakın mı onu da bilmiyoruz ama. Kanka ev yakın mı onu bilmiyoruz ama.
Şuraya.
Koş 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 koş. Bu arada gece olursa gerçekten ben atar yaptım da yani ağzımıza sıçarlar. Şu seviyemizde ağzımıza sıçarlar.
O eceller. Eceller çok fena.
Ben bunu sıkacağım, bekle. Tamam, öldü.
Tamam diğerlerine de.
Ağır inşaat demiri. Bunları alıyorum çünkü o belki craft'ta kullanılır. En fazla parçalarız, metal parçası elde ederiz ondan dolayı.
Bir kişinin üste tırmanması gerekecek.
Tamam ben çıkayım.
Tamam bu da tamamdır. T ile böyle bu şekilde şeyimizi açabiliyoruz. Ona tek yedi. Şimdi yukarı mı sev güvenli bölge olacak?
Hı.
Tamam yukarı çıkalım.
Büyük ihtimalle hepimiz çıkıyoruz.
Elektriği aç diyor. Bu şekilde kule tarzı güvenli bölgeler var işte. Oralara çıkıp e, onun adı neydi? Yatıyoruz ama mesela bak yatağımız var burada güzel.
Safe house oluyor işte buralar.
Sadece bir kişinin en tepeye çıkması yeterli olur değil mi?
Hı hı.
Tamamdır. Biz de o sırada bakalım. Ağır inşaat demiri. E,
Ben bir tuvalete gidiyorum.
bunu nereye koyabiliriz? İletken sıvının yerine koyalım. Domuz çekici kırk iki otuz yedi. Parçala. Küreyi de parçala anasını satayım. Şemalarda başka yapabiliyoruz mu? Hala keskin fısıltı için şey lazım. Ha volkan savaş tabancası yapabiliyorum. Bu, bu arada bu Vindicator inanılmaz güçlü. Bak bir tane ışıltayan mantar bulayım direkt yapacağım bunu. O ışıltayan mantar da genellikle böyle şurada arazi bölgelerinde gözüküyor yani. Çok da parlayan bir şey. Gerçekten parlıyor. Yani fark etmeme geldi değil. Bu arada bu Vindicator, Ejderhiye bizim söylediğimiz bu keskin fısıltı e, D L C paketiyle birlikte geliyor. E, biz toplu paket aldığımız için bunları yapabiliyoruz. Normal oyunda sadece bu dokuz milimetre var değil mi? Kanka?
Hı hı. Aynen.
Normal sadece oyunda tabii kendi tabanca versiyonu var. Böyle özel geliştirme şeyleri yok.
Kanka ben en tepeye çıktım da bunun en tepede bir olay yok. Biraz aşağı ineyim.
Emin misin?
Biraz aşağı ineyim dedim. Düştüm.
<laughs>
Kanka bunun üstünde bir olay yok. Her yere de bakıyorum yani. Elektriği aç diyor da.
Q spamla, Q spamla.
Tamam, aşağıda gösteriyor. İniyorum aşağı.
Geldim.
Elektri...
Kanka üstte işte.
Elektriği aç diyor da hala. İp var mı zipline?
Ay laf attı. Pardon.
Tamam, güvenli bölge açıldı. Hemen yatak yatak. Gel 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 gel, yatak nerede? Ha şurada. Gelin gençler. Şu anda uyuyamazsın diyor ama. Büyük ihtimal göreve gideceğiz. Karanlık olacak. Ondan sonra kaçmaya çalışacağız.
Bir kerelik yaptıracak illa ya.
Hmm. Aşağıda atlayabileceğimiz bir yer var mı? Çöp tenekesi falan.
İp var mı? Var.
Ha şey var, çöp, çöp var, çöp.
İp nerede kanka?
İp değil ya, çöpe atladık.
Yok mu?
Canları fullleyin gençler. Tamam, artık burası bizim güvenli bölge. Buraya kaçabiliriz istiyorsanız. Aa, alkol de buldum.
Çöp ne tarafta?
Kanka ha, orada görmüş. Ne güzel atlıyorsun lan. Hadi koşuyoruz o zaman oraya.
Ya bu görevi mecbur akşam yapacağız ya.
Yani o akşam olacak.
Hmm,
Oha!
O ne oğlum, çok canım gitti.
Benim de çok canım gitti.
on dört canım kaldı.
Benim otuz beş kaldı bir anda. Ha, ışıltayan mantar buralarda bir yerlerde olabiliyor. Yani ona dikkatli bakmak gerekiyor.
Ha, burada şeyi göreceğiz. Canavarı göreceğiz. Okey.
kovalayacak. Zorunlu.
Tamam, ort bir dakika, sandık açıyorum, gelin. Bu arada o canavar da harbi canavar yani. Senin peşinden böyle kaçamıyorsun yani. Düz koş kaçamıyorsun. Öyle anlatayım size.
Şey işte adı Ecel.
Ecel, Ecel, ismi, ismi Ecel. Bu arada Türkçe dil paketi gerçekten çok hoşuma gitti. Kendi içerisinde geliyor.
Şimdi burada şey neredeydi? Ee, hava yardımı.
Az önce parlıyordu şurada.
Kanka şu tarafta ya. Hey. Dokuz canım kaldı.
All right.
Solda
Nereye gideceğiz buradan?
mıydı ya?
Hiç hatırlamıyorum.
Bir yerde görüyordum.
Şu taraftaydı kanka, bir gelin. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen bak buldum.
Öldür şunları. Valla tek atıyorsun lan sen. Harbiden tek atıyorsun ha.
Ha, okey. Burası.
Tamamdır.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
What? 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 Why?
It will force interaction with Rais. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
But, but there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good.
Hani insanlara biz orospu çocuğu deriz ya.
Remember that.
Ha oradaki orospu bu kara, karı oluyor. Telefondaki karı oluyor.
Şimdi direkt e, yakındaki eve gidelim.
Hı hı.
Yo şey oyun bize e, main eve götürüyor. Oraya koşturtuyor.
Ha, oraya gitmek zorundayız değil mi?
Evet.
Hı hı.
Jade, I'm at the airdrop. There's no antizin here.
None? Fuck. Fuck! All right. Get back here and be careful. The nightmares are awake.
Şimdi ecel terleri döke döke götümüze baka baka kaçacağız.
Don't let them
Oh, shit. They must have heard me.
Ha işte bu şerefsizler. Run bitch run. Nereye kaçacağız? Ne tarafa kaçacağız?
Run beyler.
Elinizde U V light'ınız olsun.
Hı hı. Koş. Ananı satayım, arkamdalar. Ve çok pis vuruyorlar.
Ben güvenli güvenli gidiyorum. Hepsi sizin arkanızda. Oğlum yanıma gelmeyin işte.
Ne demek?
Gelmeyin yanıma.
Ne demek siz bizim arkamızda ya? Sen... Bu cenemeyi hepimiz çekeceğiz, çekeceğiz arkadaşlar. Bana giren hepimize girdi.
O ne lan? Allah diye bağırıyor bir tanesi.
Allah diyen ecel.
Subhanallah.
Yeah he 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 boy.
Gelsene lan. Gelsene. Gel.
Gel la gel, hadi gel.
Hadi.
Ya bana mı diyorsunuz onu?
Yok yok.
Ne oldu?
Tipine sıçtım. Hı?
Gör beni gör.
Kolsuz çıktık anasını satayım. Tamamdır. Gece ikiye katlan. Eğer bu arada eğer X P kasmak istersek geceleyin bir gezmemiz bir tık daha bizim için iyi olacak. Ama işte üç buçuk atıyoruz. O yüzden şey yapmıyoruz. Bir gel ben, e, beceriye verin. Ha, uçan tekme bak bu, bu skill'e bayılıyorum. Bu uçan tekme skill'e bayılıyorum. Hadi gidelim.
Dur ben şununla azıcık dalga geçiyorum.
Allah belanı versin. Sen nereden geldin? Ecel geldi oğlum. Lan.
Aa, o Ecel'in kafasına bir tane U S P ile sıkayım.
Aa! Ninja yıldızlara.
Ne var kardeşim?
Ha ha ha. Öldürek mi bunu? Ha siktir. Ölmemiş, ölmemiş, ölmemiş. Bayılmış sadece.
O ninja yıldızlarını çık lan dışarı.
Cidden. Hayırdır? Hayırdır yani. Sıkıştır, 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 sıkıştır kalsın burada.
Ölecek. Çıkartma onu, çıkartma.
He?
Yan ulan ibne. Öldü.
Lootlayalım.
Lootla.
Ad- Adam böyle öldürürler ha. Gördün mü bak ne yaptık adama.
Evet.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Jakiro Semih. Takipçi çok teşekkür ederim kanka. Hoş geldin.
Hadi girelim içeri ya.
Hayırdır? Hayırdır ya. Bu arada bunların hepsini burada öldürürüz ha bu şekilde.
Kanka vakit kaybı be.
Ya bence de vakit kaybı. Gidelim.
Şu becerileri verelim de.
Aleykümselam, aleykümselam. Ee, şu malzemeciden malzemeleri alın gençler. Gelmiştir büyük ihtimal. Sadece İngiliz anahtarı gelmiştir. Sikret alma.
I hear
Gelebilir miyim?
Nerede o? Ben buggy
Kanka ekipçe oynuyoruz. YouTube'a video
whispers in the
almadım.
çekiyoruz.
dark.
Teklif için teşekkür ederim ama işte fullüz ya. Doluyuz. Yine de sağ olasın. Çünkü daha önce bir, birkaç kişi geldi öyle sıkıntı çıktı.
Whoa, whoa, not so fast.
Hmm, çantamdan bir şey bırakmam lazım.
Yani teklif için gerçekten teşekkür ederim.
Whoa, whoa, not so fast.
Kanka buraya
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yayınlarımıza gelip bize de katılma şansını elde edebilirsiniz. Şu anlık arkadaşlar ilgili çevremize bakmayın. Çoğunlukla izleyicilerimizle oynuyoruz.
I hear them. Whispers in the dark.
bıçak fırlatılır bıçak var ya ninja yıldızı.
Let's go! Hmm.
Onları kullanan var mı aranızda? Ben atıyorum yere.
Ben. Ben
I made it in one
Ben
kullanıyorum.
İsterseniz size veririm.
piece.
kullanmıyorum ya.
Ben ver, ben bana ver. Ben çok hoşuma gidiyor. Ya şöyle söyleyeyim. Sarsıyor ya. Bir tık kaçmak için fırsat oluyor.
Tamam ben attım bu seferlik yere de bir dahakine veririm.
Hı hı. Yo zaten baltaya maltaya geçiyoruz belli bir süreden sonra da. Ha kanka şu soru işaretleri de alak.
Hmm, Şu görevleri al kanka.
Aldım.
Alfie's looking for you.
Jared, Jared buraya gelin.
He's in his workshop downstairs.
Buraya gelin buraya. Neredesiniz amına?
Tamam buradayız.
He, şema sanayi tipi hacamat. Alalım mı?
Aldım. Dursun cepte.
Aha. iki bin dolarlık malzeme satıyorum şu an. Ee, duvar çekici. Sat.
Domuz tırnağı sat sat sat. Ee, tabanca kalsın. Satın al da başka bir şey var mı? Yok.
Sanayi tipi hacamat aldınız mı?
Aldım. O ne oluyor?
Alayım mı? Aldım ben de.
Sanayi tipi hacamat.
Al dursun kanka.
Evet. Dur en aşağıya çekip şey yapabiliyoruz mu ona bakacağım.
Kanka görev var ya şurada bir yerde.
Doğru. Aa, koruyucu yağ yapabiliyorum. Yap, yapsam mı acaba? Yok ya, yapmayayım, siktir et. Hiç
Kanka burada bir yerde bir görev var.
Benim önümde. Yan görev.
Hı.
Congrats, you survived the night. Too bad that run didn't work out.
Yeni bir eşya üretebilirsin dedi bana.
Yani konuştu sadece.
O, tab o tabancayı o tabancayı o lavuğa verelim mi? Sizde iki tane olması lazım o tabanca.
Hı hı. Vereceğiz zaten kanka.
Hı. Umarım bendekini almaz, yoksa küfür ederim buna.
Hepimizden almasın da.
You got it?
Birimizden alsın.
Great.
Hmm.
Here's the key I promised you. It's to my old pawn shop, you know? Used to be the best in town. Hey, speaking of the pawn shop, would you do me another favor? I need you to bring me something from the shop. <laughs> You're going there anyway, right?
<laughs> What is it?
It's a... Don't laugh, okay? It's a Ray McCall action figure. I know it sounds silly, but it means a lot to my son.
Şimdi ben görevleri açayım bir.
Okey, çocuk için yaparım onu. Sen isteseydin var ya, onu, onu geri sana montelerdim. Bu arada abi, senin o kaşlar ne öyle ya? Neyse gidelim hadi.
Yatalım bir gece ya.
Hadi tamam, nerede yatacağız?
İnşallah.
Bir kat aşağı ineceğiz değil mi şimdi? Tamam, bas B'ye hızlı bir şekilde hop. Yat yanlarını uz şey yap, teleportlan. Hey, gündüz oldu. yedi saat sonra. İyi, yedi saatlik uyku misler gibi. Oh.
Şu arkadaşım bir yanına.
O aranızda osturan şerefsizi bulursam da bak çok pis yapacağım ona ha.
Ne ona?
Yatarken o biriniz osturdu anasını patır patır. Bir de kafasını içeri sokmuş, içine çekiyor.
Burada görev var mı?
Hmm, yok, parlayan bir şey yok.
Yok. Satıcıya
Satıcı değil o, malzemeci bu.
ilkel bıçak diyor. Bir saniye.
Ben onu almadım bilerek de dur bakayım.
Ben almışım. Ha yine gelmiş.
Kanka burada malzemeci diyor, bende satıcı gözükmüyor.
Okey. Hmm.
Aa, Legendary silah almış benden.
Harbi mi diyorsun?
Hmm.
Bende tabanca duruyor mu? Ha siktir, benim tabancayı da almış.
Ay oğlum benim ikisi de duruyor.
Lan benim tabancayı niye aldı bu şerefsiz?
What's the government doing?
Yürü abi yürü ya.
Dur dur dur. İçeride bir görev var.
Yo yo dışarıya gönderiyor.
Dışarıya gönderiyor.
Hayır, buranın altında bir yerde görev var kanka.
Yok yok o dışarıya gönderiyor işte.
Dışarıda da işte rehinciye gideceğiz oğlum, gel gel.
Hani öbür tarafta da kapı var ya, oradan çık gibisinden söylüyor da.
Hı hı. Polis araçlarına şey yapıyoruz gençler her zamanki gibi. Kablo, okey, başka. Şimdi size çok sevdiğim bir skill'i göstereceğim. Hop! Double kick. Ne vuruyorsunuz lan?
Çöp. Çöplerin içini de arayın ha.
Öyle yapayım zaten maymuncuk için.
Onları es geçmeyin yani. Metal falan da çıkıyor bunda.
E, şurada ev var, onu açalım.
Bu oyun benim üstüme oynuyor. Ben burada YouTuber'lık yaptığım için yayıncı fokus atıyor. Benim benim silahımı alıyor. Bana silah vermiyor. Size çifter çifter veriyor.
O harbi lan. Hasan'da bir tane silah vardı, gitti onu aldı ha.
Yat lan aşağı. Bızdık. Yanıyorsun Fuat abi.
Açtım kanka burayı da.
Bak. Bir sön. Heh. Aferin.
Kaç oldu? <clears throat> on iki.
Tamamdır.
Burada var mı alacağımız bir şey?
Yok. Nerede şimdi gidelim.
A- az beklesenize. Kıyafet bakıyorum.
Parlayan bir şey gördüm az önce. Wow. Ağır inşaat demir. Al bakayım onu. Ha şuradaymış. Ha ceset. Neyse siktir arama cesedi. Aradan geçmiyor.
Beni beklemediniz mi?
Yo hala yakında sana.
Ben buldum galiba yeri de.
Bayağı can gitti la.
Davut'un dükkan buraymış.
Rehinci dükkanı burası mı?
Tamam, giriyorum alttan. Veya kapıyı açayım, bilmiyorum. Peki.
He anahtarla açtım tamam kapıyı.
Oğlum ben niye giremiyorum buraya?
Oo topla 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 abi bak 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 malzemelere bak.
Oy.
E, yan görev yapmak lazım arkadaşlar.
Topla topla anasını satayım. Ha, aksiyon figürünü de aldık.
Oğlum kaç tane maymuncuk var?
Topla anasını sattığımın şeyini. Rehinci misin nesin?
Şunlara gerek yok. Şunlara gerek yok.
Bakayım başka var mı almamız gereken alabileceğimiz? Şöyle Q spamla.
Şurada şurada bir şey ipler var.
Altıncı notu bulduk. Ona not neyse artık. Kriket sopası başka.
Hı, Kesici yağ al.
Bak şurada var. Neyse artık bu. Yedinci not.
Kit var. İlk yardım kiti.
Ü, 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 şemalarda bir şey yapabiliyoruz mu?
Kasayı boşalt.
Sanayi tedarik.
Hmm, ben burada bir yer buldum. Gelin. Çıkınca.
Aa, şurada bir şey var. Sopaymış.
Tamam. Bir ton şey bulduk. Arayın çantaları. Elektronik parça çok iyi. altmış bir dolar.
Ben şu korucu yayını yapacağım ya.
Ben de yapacağım gibi.
Bir tane oynarız yani ok. Ne olmuş? İşimize yarar.
Ha bu arada bunlar da şey, e, zombileri lootlamazsanız zombiler kaybolduğu zaman arkalarında bu şekilde lootları bırakabiliyorlar yani sonradan.